Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Lafı uzatmadan bugün gerçekten bomba gibi bir konuyla karşınızdayım. Sizler de hazırsanız geçelim konumuza. Bugün sizlere vejetaryen diyetler içerisinde yer alan ve en katı olan frutaryen diyetten bahsetmek istiyorum. Frutaryenler nasıl insanlardır, neleri yerler ve frutaryen diyetin dezavantajları nelerdir? Gelin hep birlikte bunlara bakalım. Frutaryen bireyler bitkilerin de bir yaşama hakkına sahip olduğunu ve koparıldıklarında acı çektiklerini düşünürler. Bu yüzden kesinlikle sebze tüketmezler. Peki sebzelere kıyamazken neden meyve tüketiyorlar? Evet, yanlış duymadınız. Frutaryen bireyler meyveleri tüketebiliyor. Çünkü meyvelerin ağaçlar tarafından bırakıldıklarına inanıyorlar. İnsanlar ve hayvanlar aracılığıyla tüketilen meyvelerin çekirdekleri geniş bir alana yayılarak bildiğiniz üzere daha çok üreyebiliyorlar. Bu yüzden onlar bu konu hakkında bir sakınca görmüyorlar ve meyveleri hem kuru hem de çiğ şekilde tüketebiliyorlar. Peki frutaryen beslenmenin avantajları ve dezavantajları neler? Avantajlarından başlayacak olursak, meyve tüketimi bağışıklık sistemini güçlendirdiği için kansere yakalanma riskini azaltıyor. Cilt güzelliği, saç bakımı ve tırnak bakımında gerçekten büyük faydaları görülmekte. Ancak madalyonun bu tarafı çok güzel. Madalyonun arka tarafını çevirdiğimizde karşımıza çıkacak şeyler acaba bu diyet bizim için uygun mu sorusunu aklımıza getiriyor. Yani frutaryen beslenmenin zararları. Evet, frutaryen beslenen bireyler tartılarında kilo kaybını gözlemleyebiliyor. Ancak tek tip bir beslenme türüne sahip oldukları için protein eksikliğine bağlı bir kilo kaybı yaşıyorlar. Yani kas kaybını gözlemliyorlar. Ve bunun beraberinde beyin hücreleri tam olarak doyum sağlayamadığı için demans, Alzheimer ve anoreksiya nervoza hastalıkları gözlemlenebiliyor. Yani her zaman savunduğumuz tek bir şey var. Tek tip beslenmeye karşıyız. Vücudun protein, karbonhidrat, yağ, vitamin ve minerallerden yeterli ve dengeli miktarda faydalanması gerekiyor. Bunun için tek tip beslenme türü olan diyetlerden sakının. Bugünlük benden bu kadar. Unutmayın, yaptığınız seçimler kaderinizle dansınızdır. Hoşça kalın.